Herkese merhaba arkadaşlar, Oyuncu Aytaç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz üzere bir vlog daha çekeceğiz. Ve apartmandan giriş yaptım. Evde bizimkiler temizlik yapıyor, biraz darmadağın. Dedim ben de üstümü giyineyim bari apartmanda videoya giriş yapayım dedim. Ve bugün Sefa ile buluşacağız, gene gezeceğiz. Dedim uzun zamandır vlog gelmiyor bari. Gelmiyor bari Sefa da çağırdı. Ben de uygun gördüm, gezelim dedim. Harput Kültür Park falan filan. Güzel bir video falan çıkartayım dedim ben de bari, uzun zamandır video çekmiyordum, vlog yani daha doğrusu vlog çekmiyordum. Bugün vlog çekeceğiz ve gördüğünüz üzere kapının önündeyim, apartmandayım. Dediğim gibi evde temizlik yapıyorlardı, evde videoya girmedim. Şimdi arkadaşlar buluşmaya gidiyorum Sefa'yla. O zaman ileride görüşürüz. Sefa Bey kayıttayım ha. Sefa Bey. <laughs> Sefa Bey.
Evet, taze çay. Taze çay istiyor olanlar.
Sefa Bey. Acıktınız mı? Çok karanlık çıkıyorum lan. Güneş vuruyor. Arkadaşlar burada soba var. Sobayla birlikte yanında çay içiyoruz işte. Çizimimizi falan aldık. Oturduk, kahvedeyiz. <laughs> Takılıyoruz, ısınıyoruz. Ondan sonra tekrar dışarı çıkacağız.
Ne diyeceğim? Şu an kayıttayım.
Alalım.
Devam edelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu anda geldik biz. Az önce hatta kahvedeydik. Kahvede 2-3 tane böyle biraz da olsa çekim yaptım. Sefa ile birlikte limonla...
Oğlum kahveye niye gittiğimizde söyle, Allah Allah. Biz kahve takılacak adam mıyız?
Allah Allah.
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Egoist ben.
<laughs>
<laughs>
Egoist Sefa. Az önce dediğim gibi kahvede biraz oturduk, ısındık, çayımızı falan içtik.
Isınmak için değil. Şarjımızı doldurmak için.
Biraz şarj doldurdu. Bir de bana bunu kilitledi. Bütün çantaları ben taşıyorum. Sefa Yetmiş görüyorsunuz. Hadise Hanım <laughs> saçlarını taramış. Geldi. Yürüyüşe bak hele ya. Yürüyüşe bak ya.
Saçlarımı kestikten sonra taramazsam ayıp olur.
He. Tabi.
Şimdi bu saçlarımı kestikten sonraki ilk video çekimim ben.
Biraz rüzgar var. Ondan dolayı hafif böyle diye ses gelebilir. Az önce zaten bir espri yaptı video dışında. Diyordu ki birisi ne? Bir daha yap.
Birisi kendisini benden soğutursa beni güneşin yanına götürseler yine ısınamam.
Heh. Çok güzel espri ya. Mükemmel espri. Ben bu esprinin üstüne az daha intihar ediyordum. Zor tuttu beni.
Aha.
Ha, kapalı mı? Evet.
Mami ba.
Lan.
Mami.
Nereden gireceğiz lan? Niye kapanmış bu ya? He, Sefa Yetmiş. Kayıttayım.
Olabilir.
Utanmadan 172 bin abonem var. Şu kamerayı bana taşıtırıyorsun ya. Vallahi billahi.
Tamam işte, madem 172 bir haberim var, sen taşıman gerekiyor.
Ha. Benim niye taşıyor? Benim 250 bin abonem var.
Bir de benimkisi fazla.
Seninkisi gene fazla.
Ellerim donuyor.
Geber. Kahveye girdik. Kahvede şarj doldurmak amaçlı girdi şu kahveye. Normalde girmez ha şu şahıs.
Açılmıyor.
Zengin olduğu için.
Açılmıyor.
Normalde restoranlara girer. Nereye açılmıyor?
Kamera.
Soğuktandır. Kamera açılmıyor. Evet. Kartını tak oğlum. <laughs> Evet. Şimdi Harput'tayız. Yokuş yukarı biraz hafif böyle bir yolumuz var. Bakalım nerelere gideceğiz, nereleri gezeceğiz ya. Sıkıldık ya.
Gidip dua edeceğiz.
Evet. Bakalım. Araba. <laughs> Hadi bakalım. Şu kartını tak da videoya gir. Fotoğraf mı çekiyorsun, video mu çekiyorsun artık her ne yapıyorsun.
Allah ben belamı versin.
Allah senin belanı versin.
Keşke ölsem.
Keşke ölsen.
Sen ya. Sen ne biçim bir insansın?
Sefa 70 ile birlikte Sefa 80
Arkadaşlar donuyorum ya.
donuyor. Sefa şu an donuyor. Tabi donar. Altta sadece tek bir gömlek var, o kadar.
Kulaklarım. Ya he.
Ne var lan altında?
Altında bir hırka var. Onun altında da gömlek var.
Lan ne kadar çok şey böyle kalın giyinmiş değil mi arkadaşlar?
Mont da giymedim bugün. Benim mont.
Şahsen benim üşümüyorum, sadece ellerim dondu. Elimi hissetmiyorum, açıp kapatırken zor oluyor. <laughs> Şimdi biraz Sefa'nın kamerasıyla 2-3 tane poz çektik güneşe doğru. Güzel böyle fotoğraflarımız var. Belki koyarım videoya, belki koymam, bakacağız işte. Güzelse koyarım.
Ben fotoğraflarımı koymak istemiyorum.
<laughs>
Beni Instagram'dan takip etsinler.
Allah Allah. Yani
Açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar.
ben koymayacağım, çaktırma. <laughs> Tabii ki öyle de öyle bir şey hiç öyle bir şey yapar mıyım ben? Jandarmanın önüne geldik. Az önce çekim yaparken jandarmalar geldi dedi. Gençler hayırdır, ne yapıyorsunuz burada? <laughs>
Hadi devam et konuşmaya. <laughs> Devam et. Ya.
Dedik abi fotoğraf çekiyoruz.
Anladın sen.
Dedik abi fotoğraf çekiyoruz. Dedi nerelere çekiyorsunuz bakın, dedim abi kendimizi çekiyoruz. Normalde şimdi jandarma geçtiği zaman fotoğraf çekmek yasak ya, ondan dolayı.
Az önce de kısa şimdi konuş dedim ya. Sol tarafımızda jandarma vardı.
<laughs> Aynen.
Nöbetçiler bunu izliyordu.
Nöbetçiler de bize bakıyor. Lan bu gerizekalı ne yapıyor, kamerayı almış eline.
Bize değil sana.
Normalde burayı işte efendim
Aytaç. Ben burada bir selfie çektirsene.
çöple birlikte. <laughs> Sefa lan çok yakıştı ya çöpün yanında. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Geldik.
Geldik mi? Aa, merdivenlerin önüne geldik. Burada da birkaç tane fotoğraf çekecekmişiz. Sefa 70'in öyle bir arzusu var. Bakalım. Bana para veriyor arkadaşlar, fotoğraf çekiyorum ya. Öyle zengin oluyorum ben.
Canım kendim.
Canım kendim. Hadi çekelim, burada da birkaç tane poz.
Kendimi çok seviyorum ya.
Sefa kendini çok seviyor ya. Ne kadar egoist değil bir, yani hiç egoist değil değil mi? Hiç egoist değil.
Egoist ben.
Egoist Sefa.
Dur. Ya da yok.
Aktivite yapamadık bugün ya. Öyle coşamadık, koşamadık, patlatamadık şu videoyu. Ama bakalım belki çıkışlarda hani aşağı doğru giderken merkeze bir şey olabilir.
Aytaç sen dur orada.
Efendim.
Tamam, o videoyu kapat, fotoğraf çekeceğiz.
Tamam. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Az önce şurada çekim yapmaya çalıştım. Merdivenlerin önünde çekemedik. Daha ellerimiz dondu. Kamera da üşüdü herhalde. <laughs> Kamera da soğuktan açılmıyor. Kartta da zaten yer kalmamış sanırım. Şurada bir çeşme var. Bakalım bir içelim. İçebilirsek soğukta. Ellerimiz donuyor. Bakalım. Çok soğuk. Çeşme donmuş.
Lan kapanmıyor. <laughs> Lan kapanmıyor. Elimi ıslatıyor ki. Şey olsun. Çok soğuk lan. Ey çardaklara geldik. Burası sağlam mı lan? Oğlum burası sağlam değildir ha. Kırılır. Oo sallanıyor. Çok pis burası. Dedik burada bir fotoğraf çekelim. Arkada manzara da var çardağın içinde.
Kameraya koydun mu kılıfa?
Yok burada.
Ver.
Kamerayla arkadaşlar birkaç tane daha burada fotoğraf çekeceğiz şimdi. Bakalım güzel çıkarsa. Bundan sonra kahveye gireceğiz tekrar ısınmak amaçlı. Sefa'nın da lavabosu gelmiş beyefendinin. Lavaboya girelim dedik. Lavaboyu kilitlemişler. Sanki çalacak. Lavaboyu çalacak. Şimdi. Oo güneşin batışına bak sen. Hatta şurada bak birkaç tane kar falan var. Bu orayı da gösteririm size. Bayağı soğuk yani bugün. Hatta arkamı görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Hep kar yani buz. Şöyle odaklıyordur inşallah.
Gözüküyor.
Evet bakın oralar hep kar hala buz. Güneş vurmasına rağmen bu kar herhalde bir ay önce mi ne yağdı? Bir ay önce yağmasına rağmen hala bu şekilde hiç erimedi yani. Burası soğuk ya.
Tamam. Dur.
Tamam biz fotoğraf çekimine devam edelim. Lavabo arama derdinde Sefa Yetmiş. Camideki lavaboya girecekmiş Sefa Bey. Bakalım. Burada lavabo bulursak Sefa burada lavaboya girecek. Tuvalete girmiş. Ne oldu Sefa Bey?
Lavabo kapalı.
Altına yapmakla yükümlüsün. <laughs> Altına yapmakla yükümlüsün. Bu ikinci lavabosu ya. Bir tane daha gittik arkadaşlar. Orası kapalıydı. Caminin lavabosu da kapalı. Sefa altına yapmak zorundayım. Hadi Sefa yap. Yap videodakiler de görsün. Hadi bakalım.
Başka bir var.
Allah Allah. Bakın. Buza bakın. Yığmışlar bütün buzları, karları buraya. Çok soğuk ya. Hadi Sefa. Kahveye gidelim. Belki orada lavabo vardır.
Abi lütfen. Oran tuvaleti güzel olmaz.
<laughs> Bir de tuvalet beğeniyor.
Valla kayda gitmek zorundayız.
Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz üzere akşam oldu. Akşama kadar beni uğraştırıyor burada ya. Beni tutsak burada tutuyor ya. Esir almış beni burada. Fotoğraf çektiriyor bana zorla. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz ve amaçsız bir şekilde geziyoruz. Zaten videonun başlığı çıktı. Amaçsız bir şekilde bir gün geçirmek yani. <laughs> Kahveye geldik. Elimize işte poşette şey aldık bakkaldan. Gofrettir, işte bisküvidir. Ondan sonra krakerdir falan. Biraz öyle hafif atıştırmalık yiyeceğiz. Kahvede ısınacağız, sonra merkeze döneceğiz. Dağın başından ineceğiz. Bakalım kahve kapanmamışsa bir de çay içeriz. Hadi bakalım. Sefa Bey, şu an telefon kapalı. Siz neye bakıyorsunuz? Neye bakıyorsunuz ya? Lan telefon kapandı. Şarjı bitti telefonun. Neye bakıyorsun hala? Çocuk dondu ya. Soğuktan dondu herhalde. O kadar soğuk ki arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşağı doğru iniyoruz, merkeze doğru. Sonunda amaçsız bir günümüzü geçirdik. Lan bir tebessüm ver geri zekalı. <laughs> Telefonun şarjı bitti video izlerken, %1 şarjı vardı. Sorumsuz çocuk. Telefonun şarjını doldurmadan dışarıya çıkarsa böyle olur işte. Bir esne de görelim senin o ağzını. Evet.
Çekme caiz değildir.
Gelme karanlık geceler, gelme karanlık geceler, gelme karanlık geceler, gelme karanlık, gelme karanlık geceler, gelme karanlık geceler, gelme karanlık geceler. Karanlık, karanlık, gelme karanlık, karanlık geceler. Karanlık, gelme karanlık, gelme karanlık geceler, gelme karanlık, karanlık, gelme karanlık, karanlık geceler, geceler. Karanlık, gelme karanlık, gelme karanlık.
Geceler, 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 karanlık. Geceler, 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 karanlık. Geceler, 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 karanlık. Geceler, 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 karanlık.
Hadi görüşürüz. Ah, kulaklarım sarıldı. Ya. Amaçsız bir gün geçirmek. İşte bizim amacımız buydu. Haydi eve gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldim, ben evdeyim. Biraz yemek falan yiyeceğim öyle. Akşam yemeği yememiştik bildiğiniz üzere. Hep akşama kadar kahvedeydik. İşte bisküvi falan yedik öyle. Gofret. Şimdi de onları atıştırmıştık tabii. Dağda yani Harput'ta. Marketten aldığımız birkaç bir şeye gittik. Kahvede oturduk. Çayla birlikte içtik, yedik. Atıştırdık. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra da videoyu düzenler yatarım herhalde. Bilmiyorum saat kaç? 8 mi? 8'e geliyor. 8'e 5 dakika varmış. 8 diyelim. <laughs> Şimdi ben üstümü değiştireceğim, yemeğimi yiyeceğim, duşumu alırım, videoyu düzenlerim. Olur saat 10-11 falan, o zaman belki de yatarım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Amaçsız bir gün <laughs> geçirdik. Amaçsız yere gittik, gezdik, fotoğraf çektik yani. Bence amacımız yoktu ve <laughs> fazla böyle aktiviteli bir geçmedi. Amaçsızca geçti yani. Fazla iyi geçmedi. Ondan dolayı kusura bakmayın. Artık bir dahaki videoya güzel bir şey hazırlarız inşallah. Bakalım nasıl olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.